Bugün Yüce'de, Turuncu Mikrofon'da yeni yıl var.
Yılbaşı sürprizi olarak bir kişiyi dünyanın herhangi bir yerinden okula getirebilme şansın olsaydı bu kişi kim olurdu, neden?
Ee, Elon Musk olurdu çünkü okulumuzda bir etkinlikler düzenleyebilirdi, e, konferanslar düzenleyebilirdi. Bize kendi bilgilerinden, yani bize kendi bilgilerini anlatabilirdi, hikayesini anlatabilirdi. Bizi bilgilendirebilirdi, bizi aydınlatabilirdi. Yani benim düşüncem bu yönde.
Um, I would like to bring my best friend in Iran. Her name is Parmis. I think we would have a lot of fun. So yeah, that's my reason. Thanks.
Şarkıcı çağırırdım çünkü konser vermesi için.
LeBron James.
I would choose some of my best friends that encouraged me when I was smaller. He's called Sam. He's from another country. We used to live there. We were childhood best friends. And I would love to see him and bring him to Turkey and show him everything that Yüce School has and the Christmas gifts.
Thank you.
Uh, I'll bring my friend from Yüce School to my friend from Parkland to Yüce School and give him a present and give him some Turkish dance lesson as present. You know, some, yeah, yeah, I, it, I think it will be good present. Dance lesson, Turkish dance lesson.
Eğer yeni, için, yeni yıl için gerçekleşeceğini bildiğin bir kehanette bulunacak olsaydım bu kehanet ne olurdu?
Eğer evlerimize bir kurabiye ve süt bırakırsak Noel Baba gelip bize istediğimiz hediyeleri bırakır.
Teşekkürler.
Ee, Avusturya'da bir canavarın olduğunu duymuştum. Öyle bir kehanet vardı. O kehanette de bu canavar yaramaz çocukları <laughs> yiyordu. Yani bunun olduğunu düşünüyorum. Bunun olmasını isterdim.
Üniversiteyi tutturup e, hayatı yaşamak isterdim ben. Öyle.
Siz?
Ya benim üniversite falan değil, benim agalarla, aileyle öyle güzel dolu dolu bir yıl geçirmek isterdim.
Bol intikalli şöyle.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Galatasaray şampiyon olacak.
Ee, altın, her dokunduğum şeyin altın olmasını isterdim.
Elimizi şapkanın içine soktuğumuzda dünyanın barışının gelmesini isterdim.
Eğer Noel Baba olsaydın ve dünyadaki bütün çocuklara tek bir hediye verseydin bu hediye ne olurdu? Neden?
Ben barış verirdim çünkü e, şu anda savaşlar falan var ve her çocuğun barışa ihtiyacı var. Teşekkürler.
Ee, ben özgürlüğü verirdim. Özgürlük çok önemli bir şey. Her çocuk, her çocuğun hakkı. Zaten özgürlük en önemli haklardan biri. Bence yaşam hakkından sonra gelen bir hak. Ve çocuklar savaşta ölüyor. Özgürlük onlar için çok önemli.
Ben umutu verirdim çünkü dünyadaki tüm çocukların umuta ihtiyacı var ve bu onların hakkı. Umutsuz kalmış çocukların sayısı çok fazla ve umut onlar için kurtuluş yolu olabilir.
Ben e, bisiklet verirdim çünkü çok eğlenceli bir şey ve sağlıklı aynı zamanda, yani sağlıklı bir şekilde eğlenebilirler bence.
Ben Noel Baba olsaydım dünyadaki bütün çocuklara barış ve mutluluk verirdim. Onların bu güzel yeni yıllarının güzel geçmesini, her isteklerinin olmasını sağlardım.
Ben çocuklara mutlu olmayı verirdim. Çünkü bazı çocuklar ne kadar kendini mutlu saysa da aslında mutlu değildir. Ve bunun gerçek mutluluğu tatmalarını istediğim için onlara mutluluğu verirdim ben Noel Baba olsam bir, bir, bir yılbaşı.
Bir günlüğüne Noel Baba olsaydım çocuklara şeker, çikolata, oyuncaklar, peluş ayılar vesaire verirdim.
Bir günlüğüne Noel Baba olabilseydim bütün çocuklara onları mutlu edebilecek hediyeler verirdim ve onları mutlu etmeye çalışırdım.
Ben olsaydım dünyadaki tüm çocuklara eğitim verirdim. Çünkü eğitim bir çocuğun ihtiyacı olduğu en önemli şeydir. Eğitim olmazsa çocuk hayatında başarılı olamaz ilk olarak. Bu yüzden bence eğitim en önemli şey.
Ben olsam dünyadaki tüm çocuklara oyun ve oyuncak hediye ederdim.
Dünyadaki bütün çocuklara sevgi ve mutluluğu e, hediye ederek onların daha iyi hayatlar yaşamalarını sağlayabilirim.
Ben Noel Baba olsaydım bence tüm dünyadaki çocuklara oyuncak vermek isterdim. Çünkü bence en sevdikleri şey oyuncak çocukların.